Evet arkadaşlar, bugün depresyonla nasıl başa çıkılır ondan konuşacağız. Depresyonda hissediyorsanız bu başa çıkma stratejilerini deneyin. Öncelikle iletişimde kalın. Hayattan geri çekilmeyin. Sosyalleşmek ruh halinizi iyileştirebilir. Arkadaşlarınız ve ailenizle iletişim halinde olmak, kendinizi kötü hissettiğinizde konuşabileceğiniz birinin olması anlamına gelir. Daha aktif olun. Bir tür egzersiz yapın. Egzersizin ruh halinizi iyileştirmeye yardımcı olabileceğine dair kanıtlar var. Bir süredir egzersiz yapmadıysanız her gün 20 dakika yürüyerek başlayın. Korkularınızla yüzleşin. Zor bulduğunuz şeylerden kaçınmayın. İnsanlar kendilerini kötü veya endişeli hissettiklerinde bazen başkalarıyla konuşmaktan kaçınırlar. Bazı insanlar dışarı çıkma, araba kullanma veya seyahat etme konusunda özgüvenlerini kaybedebilir. Bu durum ortaya çıkmaya başlarsa bu durumlarla yüzleşmek onları daha kolay hale getirmeye yardımcı olacaktır. Çok fazla alkol tüketmeyin. Bazı insanlar için alkol bir sorun haline gelebilir. Duygularınızla başa çıkmak veya onları gizlemek ya da sadece zaman geçirmek için normalden daha fazla içebilirsiniz. Ancak alkol sorunlarınızı çözmenize yardımcı olmaz ve daha depresif hissetmenize de neden olabilir. Alkolü azaltmak için bazı ipuçlarını internetten edinebilirsiniz. Sağlıklı beslenmeye çalışın. Bazı insanlar depresyondayken yemek yemek istemez ve zayıf olma riskiyle karşı karşıyadır. Bazıları ise yemekle rahatlar ve fazla kilo alabilir. Kilo verme, kilo alma veya antidepresanların iştahınızı nasıl etkilediği konusunda endişeleriniz varsa aile hekiminizle mutlaka görüşün. Bir rutininiz olsun. İnsanlar kendilerini kötü hissettiklerinde uyku düzenleri bozulabilir. Geç saatlere kadar uyanık kalabilir ve gün içinde uyuyabilirler. Normal saatinizde kalkmaya ve rutininize mümkün olduğunca bağlı kalmaya çalışın. Bir rutininizin olması beslenmenizi etkileyebilir. Yemek pişirmeye ve düzenli yemek yemeye devam etmeye çalışın. Birkaç hafta sonra hala kötü veya depresif hissediyorsanız mutlaka yardım alın. Depresyon tedavileri arasında konuşma terapileri ve antidepresanlar yer alır. Bilişsel davranışçı terapi gibi konuşma terapilerine başvurabilirsiniz. Bunlar için aile hekiminizden sevk almanıza gerek yoktur. Evet arkadaşlar, sevgiyle kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.